Yeşil Hayat Verir'den selamlar. Bugün çok keyifli bir yolculukta benimle birliktesiniz. TK 0619 İstanbul Durak Marakeş Havalimanı'na olan yolculuğumu ve biraz ülkeyle, şehirle ilgili bilgileri, bununla birlikte şehirdeki iklim, bitkiler, ağaçlar, toprağıyla ilgili bir sürü bilgi paylaşacağım sizinle. Şu anda palmiyelerin, kaktüslerin ve begonvillerin şehri Marakeş, Afrika'ya gidiyorum. Uzun zamandan beri merak ettiğim bir ülke ve kıta. Tabii ki vardıktan sonra daha net anladım palmiye, kaktüs, begonvillerin şehri olduğunu. Daha ilerideki videolarımda da siz de fark edeceksiniz görsellerde. Marakeş, Afrika kıtasında ve Fas ülkesinin ilk şehri. Atlas Dağları'nın eteklerinde ve Atlantik Okyanusu'na kıyısı olan masalsı bir şehir. Mutlak monarşiyle yönetiliyor, yani krallıkla. Kral ülkenin hakimi. Bütün şehir toprak renginde. İlk böyle uçakta alçalırken şehir rengi toprak renginde olduğu için böyle biraz kurak geldi bana yukarıdan bakarken ki nitekim kurak bir su sıkıntısı olan bir ülke. Bununla birlikte her yerdeki binalar böyle kiremit, turuncu, toprak rengi karışımı. Zaten Marakeş şehrinin ismi Kızılşehir. Çünkü toprak, demir yüksek oran olduğu için binalardaki demirleri yakıyor. Toprağın kendi kalitesinden kaynaklı. Bu yüzden o yakmayı ve çürümeyi engellemek için bütün binalar kızıl rengine boyanmış. Kızıl rengi aslında güneş doğarken ya da batarken çok daha net görünüyor. Şimdi havalimanından ayrıldık ve yolda manzara eşliğinde otele doğru gidiyoruz. Benim ilk fark ettiğim upuzun ince palmiyeler ve inanılmaz keyifli. Gerçekten şehrin her bucağında, sağında, solunda nereye bakarsanız o palmiyelerin güzel kafa kısımları her yere ve hani şehir kızıl olduğu için çok güzel görünüyor. Kaktüsler muazzam güzellikte ve muazzam uzunlukta. Tabii ki kurak şehir olduğu için kaktüslerin beslenebileceği ve yaşayabileceği bir iklim kaktüsler açısından ama bin bir çeşit kaktüs var. Bununla birlikte yol kenarlarında, yani evleri incelerken evlerde narenciye, işte limon, portakal ağaçları gördüm. Ve çok güzel kokulu, böyle yazın sokaklarda gezerken Bazı kokuları anımsarız, alırız ya böyle yaseminler, fulyalar, ona benzer çiçekler, ağaçlar gördüm. Genellikle bütün bahçelerde bir çiçek, bir ağaç ya da bir peyzaj var. Tabii ki peyzaj derken direkt Türkiye'deki peyzaj, bizim gördüğümüz peyzaj gibi değil. Onlara ait, o karakteri yansıtan bir peyzaj var. Karakter dediğim oradaki doğaya ait. Yani Marakeş'in doğasına ait peyzaj var. Çoğu duvarlarda sarmaşıklar var. Sarmaşıkların çoğu begonvil. Begonvillerin böyle formu çok geniş ama biraz da cılızlar. Yine burada da palmiye ve çeşitli kaktüsler var. Burası Jamal El Fina Meydanı'nın ön kısmı. Oraya doğru Fas'ın, Marakeş'in en ünlü meydanı. Burada da güneşi batırıyorum ve inanılmaz güzel bir meydan. Böyle açık restoranların olduğu, sebze meyve suların satıldığı, işte yılanlı gösterilerin olduğu, ayrıca Afrikalıların, Berberilerin, Arapların ve birçok turistin olduğu bir meydan. Tamamen Marakeş'in kültürünü ve oradaki kargaşa, karmaşayı yansıtıyor. Beni de ülkelerde bu çekiyor. Oranın kültürü acayip çekiyor ve genellikle daha egzotik şehirler ya da tropikal iklimler ilgimi çekiyor. O yüzden burada olmaktan çok memnun oldum. Tabii ki meydanda bir kaos söz konusu. Çünkü bir sürü pazarlama, pazarlama dediğim birileri bir yerde müzik aletleri çalıyor. Bir tarafta işte yılanlar <laughs> eğitiliyor ve diğer tarafta açık böyle yemek yenilecek yerler var. Meyve suları var, restoranlar var, kahve içeceğiniz kafeler var. Böyle kına, elinize kına yapacak kişiler var. Sürekli bu şekilde durduruluyorsunuz. Ya bir şey satılmak isteniyor ya bir şey satın almanız isteniyor. Şansa tam oradan dönerken böyle ufak bir pazar gördüm akşam. Bu kaktüslerin, sukulentlerin, begonvillerin olduğu. Bununla birlikte Jamal El Fina meydanından çıkarken duvar boylu boyunca sarmaşık ağaçlar ve bitkilerle doluydu ve bunların çoğunda çiçek vardı. Tek tek isimlerini anımsayamıyorum ve hani şu anda bilmiyorum, tabii ki bunların hepsini araştıracağım kendi ilgim alakam olduğu için. Fakat hepsi böyle begonvillerle, işte pembe, turuncu begonvillerle sarmaşık halinde. İnanılmaz göz zevki, çok keyif veriyor ve turuncu olduğu için şehir
Yeşil çok güzel görünüyor. Şimdi sizi şehir manzarasıyla baş başa bırakıyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Sevgiler, keyifli izlemeler.